Evet.
Neyse, tekrar başlatalım.
Rica edeyim. Evet, teşekkür ederim.
Buyurun.
Sayın Başkan, teşekkür ederim. Sayın Bakanım, hayırlı olsun bakanlığınızda. İlk vurgulamak istediğim nokta tam bir yılan hikayesine dönmüş olan Ankara-İzmir yüksek hızlı tren hattı. 4,5 milyar TL'ye mal olacağını bildiğimiz bu hattın ilk etabı olan Ankara-Afyon'un temeli Eylül 2013'te atıldı. Üzerinden 7 yıl geçti ve 6 bakan değişti. Binali Bey de 2 dönem bakanlık yaptı ve sonrasında da başbakanlıkla finalledi. Ve siz geçtiğimiz günlerde 167 kilometrelik Ankara-Afyon hattına dair yaptığınız açıklamada bu hattın altyapı çalışmalarının %40'ının bittiğini söylediniz. Bugün ise sunumunuzda Ankara-İzmir yüksek tren hattının %35'inin bittiğini söylediniz. Bu durumda Ankara-Afyon hattı açılmalıydı. 7 yılda 675 kilometre yolu stabilize hale bile getiremediniz. Yani yapmanız gereken sadece her yıl başına 96 kilometre hattı tamamlamaktı. Hatta benim bildiğim Binali Bey yüklenici firma ile el sıkışırken 2013'te 34 ay sonra Ankara'dan Afyon'a gitmek istiyorum pazarlığını yapmıştı. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Karayolları ve köprü ihaleleriyle yandaşları zenginleştirme çabaları hiç bitmeyen bir iktidar olarak bu güzel ve üç yanı denizlerle çevrili ülkenin devletinin gücüyle çok ciddi bir ekonomik kaynak oluşturabilecek bir doğal zenginliğimiz olan ve ciddi bir yatırımı hak eden denizciliğimizi de unutmuş durumdayız. Deniz yollarına ayırdığımız pay ne yazık ki 17 yılda toplamda %1,1'miş. Size sormak istiyorum. 2021 yılında total bütçeden deniz yollarına buraların olgunlaşması için ne kadar bütçe ayırdınız? İzmir senelerdir AKP iktidarının üvey evladı olmaktan bıktı. Şu iki adımlık Bayındır, Ödemiş, Beydağ, Kiraz hattı hala bitirilemedi. Üstüne üstlük 2019 seçimlerinde Bayındır AKP'nin iktidarına geçti ama çivi bile çakılmıyor. Ben artık Ödemiş'e, Beydağ'a, Kiraz'a giderken düzgün yollarda gitmek istiyorum. İnşaatı devam eden yollarda değil. Ayrıca Tire Belevi yolunu da unutmayalım. Yarısı natamam, diğer yarısı da bitirilmiyor bir yer haline geldi. Para mı yetmiyor, ne oldu bilemiyorum ama ölümler gerçekleşiyor. Geçen sene bakanlığınızın bütçe görüşmeleri sonrası açılan Menemen Aliağa Çandarlı otoyolunda geçen kamyoncularımızın çok, çok büyük problemi var. Ödediği ücretler ayrı bir sıkıntı konusu. Kamyoncularımız Aliağa Kamyoncular Garajı'ndan Yeni Foça Demir Çelik arası 17 kilometre, kazançları çok kısıtlı olmasına rağmen bu büyük kamyonlar geçerken 51 lira gidişte, 51 lira da dönüşte para ödemekte. Bu hattaki yükleri için ise aldıkları ücret 150 lira sadece. Bu rakamları irdelediğimizde tavsiyem sadece bu hat için kamyonlarımızın ödemesi gereken rakamın gidiş dönüş 10 lirayla sınırlandırılmasını rica ederim.
Bir diğer önemli konu şehir efsanesine dönen şehir hastanesini ulaşım konusudur Bayraklı Dağı'nda. İzmir depremi sonrası Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Bey'in açıklamaları üzerine şehir hastanesi etrafının 1350 hektarlık alan olaraktan 1+4 kat apartmanlarla yapılacağını söyledi. Bu inşaatların da bir yılda bitirileceğini söyledi. Benim hesaplarıma göre bir yıl sonra bu hatta bittikten sonra 80 bin ile 100 bin insan günde o hattı kullanacak. Halihazırda Karşıyaka çevre yolu trafiği taşıyamazken bu bölgenin hali ne olacak? Ne kadar zamanda bu üçüncü çevre yolu bitirmeyi düşünüyorsunuz? Hastaneye vatandaşlarımızı, son cümlem Sayın, hastaneye vatandaşlarımızı nasıl ulaştıracağız?
Sayın Serter, son cümle lütfen.
Başarılar diliyorum, saygılar sunarım. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Sayın Ünal Demirtaş.